Dene Yapabilirsin kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, praksinoskop denilen bir alet yapacağız. E, kısa yani basit tanımıyla sinema makinesi. E, bu da şöyle mantığını anlatayım. Birkaç resmin e, hareket ederek gerçekten hareket ediyormuş gibi görünmesine dayalı bir mantığı var. Yani birkaç resmi hareket ettireceğiz ve gerçekten oynuyormuş, hareket ediyormuş gibi gözükecekler. E, on dokuzuncu yüzyılda, yüzyılda falan böyle, bu, sinemalar bu şekilde yapılıyormuş. E, şu şekilde hemen malzemelerime geçeyim praksinoskopumun. E, şu şekilde iki tane kağıdımız var. Bunların ikisini de kullanırız. E, bir, gördüğünüz gibi birbirinden farklı resimler var. Bunları döndüreceğiz ve hareket edecekler. Bunları biz internetten çıktısını aldık. E, internete siz de yazarak bulabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar Pringles kaplarımız var. İki tane. Boru da alabilirsiniz. P V C borular falan. E, iki tane borumuz var. E, şu şekilde bir e, çöp şiş çubuğumuz var. E, sıvı yapıştırıcımız var. E, makasımız var. E, şu şekilde üç tane kartonumuz var. E, gördüğünüz üzere. Bir tanesi yuvarlak. Bunu da yuvarlak şekilde keseceğiz. Ve bir tane de böyle kartonumuz var. Bir de şu şekilde e, maket bıçağımız var. Malzemelerimiz bunlardı. Hadi o zaman praksinoskopumuzun yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yeşil bir kartonumuz vardı. Yuvarlak kestik. E, şu şekilde biraz yapıştırıcı vurdum ben. E, şu şekilde yapıştırıcımızdan da şu şekilde vuruyoruz. Ve şimdi e, bunun bu tarafına internetten çıkarttığımız kağıdımızı e, şu şekilde yapıştırıyoruz. Bir dakika, evet. Şu şekilde yapıştırdık. Diğer tarafına da diğer kartonumuzu yapıştıracağız. Ay, kağıdımızı yapıştıracağız. Şu şekilde bu tarafına da. E, ben bunları yapıştırdım. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi e, şu şekilde bu yeşil kartonumuzu iki taraflı yapıştırdık. E, cisimlerimizi. E, bunun ebatlarında, yani bu yuvarlak şekilde bu siyah kartonumuzu yuvarlak şekilde çıkaracağız. E, sonra da kesikler atacağız. O zaman ben bunu çıkarayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde Pringles kutumuz. E, e, bunu tam karşılıklı iki delik halinde deleceksiniz. E, şu şekilde karşılıklı. E, ve şöyle de göstereyim diğerinden. E, tam karşılıklı olması gerekiyor çünkü e, buraya tekerleğimizi koyacağız ve tekerlek bunun e, arasında şu şekilde. E, burada dönmesi gerekiyor. Bunun gireceği şekilde olacak burası. E, tam karşılıklı olacak ki dönebilsin. Gördüğünüz gibi. İki kar, iki borumuzu da aynı şekilde yapacağız. Yani karşılıklı böyle aşağı kadar uzanan bir delik açacağız buradan karşılıklı. Buna da açacağız. Ve şu kartonumuzun gireceği genişlikte olacak. Gördüğünüz gibi. Bu karton, yeşil kartonda e, biraz sert olması gerekiyor. E, yani ince bir karton olmasın, sert bir karton olsun. Tam arasına girecek şekilde şu şekilde iki delik açtık. Buna da karşılıklı iki tane delik açacağım.
Evet arkadaşlar, şu şekilde iki tane e, Pringles kutumuzu şu şekilde yarıdan kesmiştik. Bu kartonlarımızı buraya koyduk ve çubuğumuzu buradan geçirdik. Ve şu siyah kartonumuzu da şu şekilde her tarafından şu şekilde dikdörtgen şeklinde böyle delikler açtık. Gördüğünüz üzere. E, altı yedi tane deliğimiz var. E, şu şekilde burada kağıdımız da var. Buraya koyduk. Ve şimdi bunları döndüreceğiz. E, Ve e, bu hareket ediyormuş gibi gözükecek. Tabi gerçek gözle daha iyi görünüyor ama kamerada da size yansıtmaya çalışacağız. Şu şekilde önce siyah kartonumu döndürüyorum. Sonra yavaş yavaş bunu döndürüyorum. Ve kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum ama e, hareket ediyormuş gibi görünüyor. Gördüğünüz üzere. Ve bu iki kişi daha rahat oluyor yapmak. Gördüğünüz gibi hareket ediyormuş gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde. E, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. E, bu videomuzda praksinoskop yaptık. E, tam şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Yanında da iki video çıktı. Onlardan birine tıklayarak başka videolarıma ulaşabilirsiniz.